Herkese merhabalar. Seyahat Deneyimi kanalına hoş geldiniz. Her zamanki gibi her nerede bir otel deneyimi yaşatılıyor ve yaşanıyorsa orada olacağız. Bugün neredeyiz? Hangi otel?
Club Otel Turan Prince World. Birlikte oteli gezeceğiz. Haydi.
Club Turan Prince World, Manavgat Kızılağaç'ta bulunan iyi bir aile oteli. Oda konsepti ana binalar, kulüp odalar ve select villalardan oluşuyor. Geniş alanlara sahip keyifli bir otel. Otelin doğal yapısı ve doğayla iç içe oluşu oldukça hoşumuza gitti. Geniş bir plajı ve çocuklar için bol bol oyun alanları var. Bu bölümde bu oteli deneyimleyip sizlere deneyimlerimizi aktaracağız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Evet, Select villaların olduğu alandayız. Burası özel. Odadan böyle direkt havuza girebileceğiniz villa tipi odalar. Burası Select'lere ait kahvaltı alanı. Daha doğrusu restoran. Doğru mu?
Aynen.
Doğru. Bize özel.
Select a la carte restoran.
Svetlana kahvaltıyı çok sevdiği için şu an çok çok mutlu gözüküyor ve aynı zamanda çok aç.
Голодная, hungry.
O zaman başlayalım mı? Afiyet olsun.
Çok afiyet olsun.
Çok afiyet olsun. Simit geldi, hadi iyisin.
Да. Все мне, все мне.
Kahvaltı ve tüm öğünler ana restoranda her şey dahil konseptiyle servis ediliyor. Ana restoranı her öğün için oldukça zengin bir büfeye sahip. Biz kaldığımız oda konsepti gereği Select a la carte'da yedik içtik ve kendimizi çok özel hissettik.
О, какой сюрприз!
Evet, sana sürpriz yaptım Svetlana. Select villaların oda konsepti gerçekten çok özel. Geniş ailelerin villa deneyimi yaşıyormuş gibi her şey dahil sistem bir otelin içerisinde ekstra özel koşullarla konakladığını düşünün.
Давай.
Evet Svetlana, bize odayı tanıt. Bize odayı göster.
Набор для чая и кофе.
Evet, çay, kahve yapacak kettle'ımız ve malzememiz var.
Душ.
Duş gayet iyi.
Your favorite тапочки.
Tabii ki tapiçki. Evet. Ondan sonra devam edelim. Burada bir odamız var. Bu oda bir aile odası. Double bir yatak ve tek bir yatak var.
Халаты есть.
Bornoz var. Svetlana çok sever. Bornoz gördüğünde otelin daha iyi hizmet verdiğini düşünür. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Ee, çok klas bir oda. Ee, aynı zamanda burada bir arka tarafında bahçesi var. Gayet havadar. Beğendin mi?
Да.
Şimdi tabii burada asıl güzellik şu. Ön tarafta böyle elimizi uzatsak havuza doğrudan girebiliyoruz. O durumdayız. Hadi girelim. Odadan çıktık. Hop hop hop. Kulüp odaları ve ana binadaki odaları merak edenlere bu bilgiyi de vermek istedim. Odalar oldukça konforlu, özellikle ana binadaki deniz manzaralı odalar harika. Otelde hem çocuklar için hem de çocuklar gibi eğlenmek isteyen yetişkinler için birçok eğlence alanı var. Luna Park çocukların en çok ilgi gösterdiği yer. Özellikle Aqua Park oldukça keyifli ve eğlenceli. Svetlana biraz korktu ama ben çok eğlendim. Aqua Park konusunda Svetlana'yı ikna etmeye çalışıyorum burayı deneyelim diye. Korkuyor. Çok afraid. Çok afraid. Çok afraid. Svetlana hadi korkma. Bizi şaşırtan diğer sürpriz mini hayvanat bahçesi. Aklınıza hayvanların esir edildiği türden bir yer gelmesin. Gayet sevimli, yuvalarında misafirlerin sevip onlara dokunabileceği bir alan.
Svetlana ister misin? Bindireyim mi şuna?
Хочешь покататься?
Evet.
Вечером, вечером.
Denizi kum ve herkese rahat yetecek kadar şezlong var. Select Villa misafirlerinin özel alanları mevcut. Denize giriş derin değil. Ama denize atlamak isteyenler için bir iskele bulunuyor. Plaj animasyon ve sesten uzak. Kafa dinlemek isteyenler için ideal. İskeleye geldik. Deniz gayet iyi duruyor. bir Ekim hala denize girebiliyoruz. Hala hava çok sıcak.
Да, поэтому я надела кепку, потому что солнце светит ярко.
Evet, hala girebiliyoruz. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Otelin birçok alanı yemyeşil. Deniz olanakları dışında iki tane de sesten ve animasyondan uzak havuz var. Havuz başında uzun saatler hizmet veren bir bar, belirli saatlerde hizmet veren bir pastane mevcut. Otelin yeme içme kalitesi oldukça yüksek. Bu olanaklara ek olarak hizmet veren dört farklı konseptte alakart restoranı var. Bu restoranlardan nasıl yararlanacağınızı otelin web sitesinden öğrenebilirsiniz. Bu oteli özellikle Select Villa konseptini çok beğendik. Çocuklu ailelere özellikle öneririz. Ama kafa dinlemelik bir tatil çiftiyseniz siz de tercih edebilirsiniz. İzlediğiniz ve kanala abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir başka deneyimde görüşürüz.